Pozisyon olursa arkasından verilecek olan cezalarla ilgili söylüyorum. P F D K'yı yenecek. dört. Tahkimi yenecek. Ve en önemlisi VAR'ı yenecek. Arkadaşlar, VAR sistemi dünyaya art niyetli oyuncuları, art niyetli hakemleri, art niyetli federasyonları etkisiz hale getirmek için getirilmiş, akan oyunda çıplak gözle hakemin kaçırdığı pozisyonları yakalaması için futbolu daha güzelleştirelim ama her şeyden önce adil oyuna ulaşalım. Adil oyuna ulaşalım diye getirilmiş bir sistem. İnanılır gibi değil ama biz bu sistemi bir takımı korumak ve kollamak için kullanıyoruz arkadaşlar. Hakikaten inanılır gibi değil. Cenk Tosun'un pozisyonunda devreye girmeyen var. Hiçbir şey olmayan pozisyonda yarım saat penaltımsı bir şey arıyor. Sivas'ta da offside'ımsı bir şey aramışlardı, hatırlayın. Galatasaray'ın yediği her golde iki üç dakika bir şey arıyorlar. Faul var mı? Offside var mı? Havada nem oranı doğru mu? Güneş var mıydı acaba kalecinin gözü?